Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Yanımda Emir arkadaşlar. Bugün Emir ve benim kanalımdan ikimiz de video çekiyoruz.
Evet. İkimiz de video çekiyoruz. İkimizi kanalımıza Hadi Ertuğrul başlayalım. İyi seyirler.
Teşekkürler. Tamam arkadaşlar, videoya başladık. Şimdi yani yine klasik başlangıç odun değil mi? Evet arkadaşlar, hileler açık, yani hileler yasak değil arkadaşlar.
Arkadaşlar biz PlayStation oynuyoruz. Yani bilgisayarda değil, Bedrock'ta oyunu bitirmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar biz birkaç kere bitirmiştik değil mi oyunu Emir? Yani arkadaşlar biz oyunu çok bitirmedik ya. Sadece bir kere bitirdim arkadaşlar ben.
Arkadaşlar biraz da görüntü kalitesi biraz kötü. Pardon.
Arkadaşlar benim kanalımda da biraz fazla parlıyor olabilir arkadaşlar. Siz öyle görüyorsunuz olabilir arkadaşlar da ben PlayStation'dan baktığım için görmüyorum da arkadaşlar. Siz biraz parlak görebilirsiniz yani. Normal görmeniz. O tekte değil de birkaç da çubuk çıktı.
Ben neredesin?
Arkandayım ya.
Ertuğrul şimdi ben inşallah
Oha.
taş kazmaya gidiyorum. Bekle ben taş
Sen kaz, ben de şuradan eşya yapayım. Ben de yaptım. Şimdi arkadaşlar, şimdi delek kazacağız Emir'le.
Demir buldun ama önce taş eşyalar yapmam lazım. Sonra köye
Evet. Arkadaşlar köy bulamazsak direkt şeye gideceğiz zaten değil mi? Direkt madene gideceğiz değil mi Emir?
Arkadaşlar bir de size çok sinir oldum. Minecraft'ta bir üstünde tabii video değil bu. Bir sürü pas yok. Yani köyler var da herkesin köy var. Biz şimdi Minecraft'a girdik.
Evet arkadaşlar.
Köyün yanında doğduk. Ve bu ihtimal gerçek Minecraft'ta çok az olan bir ihtimal.
Evet arkadaşlar, bir de deneme sürümünde rastladık arkadaşlar. Deneme sürümünde bir köye rastladık. Değil mi Emir?
Bu imkansıza yakın bir şey.
Evet arkadaşlar, bir de iki kere üst üste açtık. Yine aynı yerde doğduk ikinci kere. Arkadaşlar imkansız gerçekten değil mi bu?
Ben şu an baktım kayıt süresi Geçti zaten. Güzel bir şey değil mi?
Evet. Bende de 3 dakika geçmiş. Arkadaşlar, Vilar diye bir tane efsane biliyor musunuz?
Ama
Arkadaşlar, Herobrine yoksa Vilar mı? Yorumlara yazın. Ya ne yapıyorsun?
Anne hak var mı? Yok.
Bir dakika.
Keşke tabletimiz sınırsız olsaydı.
Bir bekle ya.
Anne ben ama ben bebeklerle
Değil. Sıfır açlığım var.
oynuyorum, o yüzden kalkıyorum.
Az önce ben neden oradan çıktım ki? Komutla senin yanında gelebilirdim zaten.
Anne ben
Ya keşke şey olsaydı ya.
aslında birazcık ondan sonra bebeklerim oynuyorum.
Neydi adı? Ne? Ha, al. Al çalışmanı sana.
Ben yapacağım.
Arkadaşlar Java mı yoksa Bedrock mı yorumlara yazın arkadaşlar. Bence Java arkadaşlar da biz Bedrock oynamak zorundayız çünkü PlayStation'dan Bedrock oynanıyor değil mi Emir? Arkadaşlar şimdi köy bulacağız. Aa, şakayık. Sen demiyor muydun şakayık olan yerlerde köy var diye?
Tamam Mira, çabuk yap şunları. Şunlar kaldı sadece, tamam mı? Dört tane.
Sana ışınlandım ya. Allah diyorum.
Yap hadi, yap öyle üstüne.
Sen neden oradan gidiyorsun? Ağaçların tepesinden gitsene, daha iyi bakarsın. Aa, kiraz ağaçları var.
Neden minicik minicik geliyorsun?
Ben şu an köy gelemiyorum da mantar biyomu görüyorum.
Hızlı olmalı.
Hadi şunu da yap. Koy içine.
Ama hızlı olması
Tam koy içine.
olmalı.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın ve Emir'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Tahtayı verdim.
Oh! Öleceğim, yarım kalbim var.
Ben Sen de oynayacağız. Sadece ben size. Gel bana bakalım.
Benim acil bir kova lazım bana. Acil.
Biraz seni.
Ya yatak ya kova. Ya da tekne diyeceğim de tekneyle clutch yapamıyorum ki ben.
O zaman tahtalarımızı değiştireceğiz.
Emir sen tekne clutch yapabiliyor musun?
Burası daha güzelmiş.
Yapabiliriz.
Niye daha güzel diyorsun? Çok güzel ama.
Arkadaşlar siz bunlara Dream mi yoksa Technoblade?
Onu istiyorum.
Arkadaşlar Dream mi Technoblade mi? Yorumlara yazın arkadaşlar ama bence Dream arkadaşlar ya.
Hadi başlayalım.
Tamam peki büyük yorumlarda.
Zaten geçelim.
Crowlix mi Apex mi?
İlk önce
Arkadaşlar bence bunu seçemeyiz de ikisi de bence arkadaşlar ya.
Yoksa Apex mi?
evet, ben de keseceğim. Ben de keseceğim ama ben
O Phoenix'te Crowling'de zaten arkadaş ya.
Ne düşürdü?
İkisi de bence. Burada bir yarık var.
Kırıldı mı acaba? Bak. Yüzüstü düşmüş. Bak. Parçalanmış.
Ay senin de mi karnın acıktı?
Aynı parçalanmamış.
Ben bekle
Şaka yapıyorsun. Ben görüyorum.
Arkadaşlar şimdi burada 2 saat
Bak.
köy arayacağız Emir'le.
Getir bak bakalım.
O
3 tane yünün olursa bana söyle. Ya zaten yarım kalbim var. Aha yemek.
Aa şuna bak.
İlk önce ben sana bir gösterelim.
Açlıktan öleceğim ya.
İlk önce elimizde yoğuruyoruz. Sen daha sen.
Aa, benim kanalda bir seçenek var. Ben de o zaman parçalar falan
Hayır, bunlar en sonu. Bunlar en sonu. Ben bunları kıvıracağım. Sen bunlara dokunma, ben kıvıracağım.
Arkadaşlar.
Sen bunları
Arkadaşlar köy acaba nerede? Ya Emir bizim de önümüze çok fazla yıkılmış ağaç çıktı değil mi?
Bunları karıştırmadın değil mi?
Arkadaşlar bu videomuz biraz fazla olacak değil mi Emir?
Tamam, ben onunla şey yapacağım.
az.
Allah fazla olacak da belki ikinci ya da üçüncü bölümünü getirebiliriz değil mi Emir?
kesiyorum.
Belki anlaşabilir.
Al Lena.
Ben sonra yapıyorum. Sonra.
Ya
Gel giy şunları Lena.
O, o, o.
Hilal. Hilal. Baban geldi.
Tekne clutch yapabilir misin?
Baban geldi.
Ya hadi baba. Gel.
Ha, bence ileriye doğru sadece
Anne. O gelene kadar kurtulmayı yapabilirim değil mi?
ileri sonra.
Ben tekne clutch yapamıyorum.
Çok erken oldu.
Hadi.
Hayır. Daha sabah, daha öğlen öğlen.
Ya say.
Babamlar cidden sabah oldu. Öğlen daha saat. Ah!
Ah.
Baba! Baba! Kapıyı açar
20 aç ve yemeğim yok.
Slime, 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 slime.
Ya, yemedim ya. Ya yemedim.
Anne, anne kapıyı kapatalım.
Al şunu. Ye onu.
Merhaba. Kapıyı kapatalım.
Diyeceğim ben.
Nasıl açtın?
Evet.
Annem de onu açtı.
Ya ne alıyorsun çubuğumu?
Küçük koyayım, bu bana gerek
Hamur yoğuruyorum. Ya yemek.
Ya çubuğumu ver.
Yok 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 ya kardeşim.
yok bende.
Ha, bak baltayla vallahi kafana indiririm ha. Çabuk.
Babam geldi.
Oğlum ben birazdan zaten senin işini bitireceğim.
Al ya. O şampiyon.
Hoş geldin diyelim kız, almıyorlar mutfağa adamı.
Ver.
Hoş,
Ya ver.
hoş geldin aşkım.
6 çubuğum vardı. Birisini koydun.
Abin video çekiyor kızım.
Hayır, sana değil tabii ki.
Oh.
Abin video çekiyor.
Annene sürpriz getirdim bu sefer.
Öyle mi? Hoş geldin.
Ya 2,5 kalbim var.
Bu sefer annene sürpriz.
2,5.
Annesi bal.
Abi.
Zeytinyağı almışsın.
Nerede?
Evet.
Zeytinyağı.
Vallahi nereden geldin?
Yine o şeyden geldi. Bir sürpriz getirdim.
Bak bir vurursam pis olur.
O zaman bizimle paylaş.
Birazcık da, hayır
Yok.
Ya Allah razı olsun.
birazcık da ağır.
Gel de bizim gecikmesin.
O yoksa ev var, ben biraz söyleyeyim.
Normal yağ alalım.
Aa!
Zeytinyağımız da şeyimiz biter zaten.
Oğlum sana.
Baba ben poşeti kullanabilirim.
Alamıyorsun, şeye bakacağım bakayım.
Bana ışınlan.
Emir neymiş? Bil bakalım.
He?
Emir bana ışınlan.
Tamam.
Neyli misin lan?
Portakal.
Süper.
Şey
Sen beni durduramazsın lan.
Hepsi portakallı mı?
evet.
Ha, peynirli yok mu?
Portakallı, cevizli. Bu kurabiye.
He.
Şey içeride zaten kaşarlı o.
<laughs> Elinize sağlık.
Portakal.
Kızım babaya vurdu.
Portakallı
Şeyin sıpası.
Portakallı poğaça mı olur? Bak zeytinyağımız mecburen onlara birer su bardağı kullandım ya, bundan kullanmadım.
Eşek sıpası. Babasına mı? Portakal oluyor.
Baba.
Burada.
Buraya bakın.
Oh! Fena vurdun ama. Ne de kazanan benim.
Sarımsak yok. Orada zaten tozlanmaz.
Yarım kalp. Yarım kalp.
Baksana bir hamur yapacağım
Yok kızım o.
Arkadaşlar ben ondan intikamımı alacağım. İntikamım pis olacak Emir.
Tamam.
Bizim evde poğaça bir tepsi anca çıkıyor baksana. Bizim kızlara. Yarısını onlar şey
Korku korku.
Oğlum bir canımı doldurayım, ben seni fena yok edeceğim ha.
Korku, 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 korku,
Yerli malı haftasında kurabiyeler yapmışım.
Dur ben sana korkuyu göstereyim mi?
Ben zaten o zamanlar atarım yerli malı haftası.
Dur be.
Üstümü çıkartayım o zaman ben.
Çıkar aşkım.
Ya bir dur ya.
Ertuğrul bağırma kardeşim.
Anlatmayacaksın.
Anne.
Oğlum bir bekle lan.
Sabah babamdan olmadan geldi.
Çünkü artık
Oğlum bir şey yapıyorum, bir bekle lan. Bir bekle.
baban sana bağırmıyor. Söyle kızım. Baban bana bağırmıyor. Abim bana bağırmıyor babacığım de.
Oğlum gelirim lan.
Çekiyor arkadaşına söylüyor. Sesli söyle.
Hile yasak değil ki. Tamam senden intikamımı alırım da bırakırım.
Aa, ama o çok dökülür. O çok dökülür.
Attım Diamonds'ı vardı.
Dur dur orada yağ yağ yağ. Gel buraya gel.
Ya operatör yap. Ya çabuk operatör yap beni.
Öldürmeyeceksin o zaman beni.
Oğlum ben sana bir operatör yap bir beni.
Ne?
Akşam yemeği bu mu?
Değil. Poğaça yapıyoruz ya. Çay var, poğaça var. Zeytin falan koyacağım ben şimdi. Dur.
Ya bir yap beni. Bir yap. Da PvP'ye gel benimle.
Yere dökme lütfen.
Tamam bekle yapacağım da.
Arkadaşlarına şey kurabiyeleri diyor ki bana. Akşam yemeğimiz bu mu diyor. 60. Evet dedim ya.
Bağırma kızım.
Niye? Ya.
Arkadaşlar bir beni operatör yapsın da göstereceğim de artık operatör yap beni.
Şey yok. Sadece bu var.
Yap o zaman. Doğru düzgün yap ya bir işte. Bir yap.
Oley! Ama sen bunu bana mı verdin?
Yok hayır.
Baba.
Yok.
Baba ama ben de istiyorum.
Tamam dur.
O fare bak.
Bu arada alırım. Alırım, hileler yasak değil dedin.
Çok sen.
Sen de al, bana ne?
Baba çok güzel bak. Jimnastik yapıyorum.
Hadi.
Aa, güzel.
Ben onu devamlı şey yapıyorum.
Ay yine başladı.
Ya hadi artık ya.
Allah yine başladı.
2 saat burada bekleyecek miyim?
Şöyle yapalım şimdi. Çekelim.
Anne. Böyle yapacağım.
Koy oraya. Hayır, oraya şey koy, kaşar.
Ya.
Anne tam yapmışsın. Ama bana bir tane daha var. Bak.
Açayım istersen.
Bunu iade edip 12-13'ünü alayım mı?
Bir küçüğünü.
Bir büyüğünü.
Bence mağaza, hayır küçüğü lazım ya. Torba gibi zaten bu bile değil.
Olacak ama o.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar.
Konuşuyorum. Bence mağazaya mağazada değiştirdi ki çocuğun suyla gidiyor.
Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Tamam.